Everek Dağı şu anki Erciyes Dağı'nın eski halk arasındaki o yörede kullanılan bir ismi. Everek eskiden şu anda Develi dediğimiz kazanın daha bir eski adı oluyor. Bu Everek yani Develi'de yaşayan bir ailenin çocuğu Erciyes Dağı'nın da yani Everek Dağı'nda ava gidiyor veya gezmeye gidiyor, her neyse bir sıkıntı sonucu dağda kayboluyor ve annesi de bunun üzerine o çocuğu hatırlayacak şekilde dağına konuşmaya başlıyor. Bunu son yıllarda Ahmet Gazi Ayhan rahmetli, o yörenin yetiştirdiği güzel bir halk müziği ustadı, dile getirdi. Benim çocukluğumda da kısmen bizim yörede de bu söyleyenler olurdu ama Ahmet Gazi Ayhan tabi radyo sanatçısı olması nedeniyle bunu daha güzel bir hale getirmiş. Her ne zaman seni görsem Everek Dağı, yüreğimde bir incecik sızı var. Yüreği dedi yani içimde diyor bir sıkı sızı var. Ah ile geçti ömrümün çağı. Yani ömrümün büyük bir kısmı ah yani sıkıntıyla geçti diyor. Şu başımda ne bitmedik yazı var, eteğinde bir yavrumun izi var. İkinci beytinde yavru yosunlarından ayağı kaydı mı? Çocuğunu dağlara soruyor. Diyor ki yani benim çocuğum, kaybolan çocuğum yosunlarından, senin dağ olarak yosunlarından ayağı kaydı mı diyor. Yavru şahin gibi boyun eğdi mi? Sarı saçları mor menevşeye değdi mi? İskarpinin de bir incecik tozu var. Yani olayı bir özetliyor orada. Son beytinde de hey kara dağlar gel insaf eyle. Şimdi dağlar konuşuyor, yalvarıyor dağlara. Hey dağlar gel insaf eyle. Yavrum neredeyse söyle diyor. İki elim böğrümde merhamet eyle. Şu başımda ne bitmedik yazı var. Çoğu gitti ömrümün azı var. Evet, bunun arkasından da taşa basma iz olur diye Ahmet Gazi Ayhan rahmetli söylemiş. Ben de aynısını söylemeyi düşünüyorum. Şimdi Türkiye bu bozlak oluyor. Bozlak bağırma, haykırma, halk müziğinde feryat etme manasına gelir.
Her ne zaman görsem seni Everek dağı, yüreğimde bir incecik sızı var, anam sızı var. Ah ile geçirdim de ömrümün çağı, vay çağı. Şu başımda ne bitmedik yazı var, anam yazı var. Ah ile geçirdim de ömrümün çağı, vay çağı. Şu başımda ne bitmedik yazı var, anam yazı var. Yosunlarından da ayakları kaydı mı? Yavru şahin gibi boyun eğdi mi? Anam eğdi mi? Sarı saçları da mor menevşeye değdi mi? Değdi mi? İskarpinin de bir incecik tozu var, anam tozu var.
Bey kara dağlar, gel insaf eyle. Neredeyse dağlar yavrumu söyle, vay söyle. İki elim böğrümde de merhamet eyle, var eyle. Çoğu gitti şu ömrümün azı var, anam azı var, anam azı var. Çoğu gitti şu ömrümün azı var, azı var. İskarpinin de bir incecik tozu var. Ah ile geçti ömrüm, nazı var.